Yola çıkış yapacağız. Bak aşağı kadar. Bas debriyajı, araba aksın aşağı kadar. Evet, frenle geliyorsun. Dikkat etmemiz gereken nokta ne? Yolun sonunda bekleyeceğiz. Soldan gelenler varsa çıkış yapmayacağız. Ondan sonra çıkış yapacağız. Debriyaj frenle geldik. Evet, ver sağ sinyalini. Hemen burada duracağız bir kere. O mazgalın orada bir durmamız gerekiyor. Niye? Gelen olabilir. Hop, debriyaj fren. Bakıyoruz şimdi sağ tarafa doğru. Evet. Biri aldık zaten. Hadi yavaşça burnunu çıkarsan. Git birazcık yavaş yavaş. Git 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 git. Evet. Şimdi yeşil de geçsin bir. Hop, burada durduk. Tamam mı? Diğerleri çıkabilir, sorun değil. Bekliyoruz biz. Hadi bakalım sıra sende. Sarı taksiden sonra. Hadi bir tık ilerle. Bir tık ilerle. Ver gazı, devam. Haydi sağdan devam. Yola çıktık. Aynen öyle. Her çıkışta hep sağ şeritten gidiyoruz. Hemen iki. Ver gazı, devam. Dümdüz ilerliyoruz bak, tamam mı? Dümdüz gidiyoruz buradan. Hiçbir şekilde başka yere sapmayacağız. Dümdüz gidiyoruz. Şimdi buradan girersek şehir içine gideriz. Biz çevre yolundan serbest bölge yoluna doğru Velimeşe'ye kadar bir gideceğiz, geleceğiz. Tamam mı? Veriyoruz gazı. Hatta o kadar gitmeyiz bile. Daha erken yerden dönebiliriz. Devam edelim. Devam. Ver gazı, ver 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 ver. Şimdi al dördüncü vitese. Evet. Devam yine. Hiç gaz kesme. Devam. O kendi yolunda. O katılma şeridinde. Ta ileride o katılabilir zaten. Tamam mı? Sen devam et yolunda. Hiç problem yok. Devam. Yine dikiz aynana bak ara sıra. Sonra sol aynana bak. Sonra sağ aynana bak bir kere. Yine devam.